Herkese selam. Bugün sizlerle beraber PES'te nasıl oyuncu oluşturulur bunu ayrıntılı şekilde anlatacağım. Buradan ana menüden, bu arada bu PES 21 PlayStation 4 sürümü. Ayarlardan düzenleye tıklıyoruz. Buradan oyunculara basıyoruz. Oyuncuyu oluştur ya da düzenle diyoruz. Oyuncuyu düzenle dersek mesela Antwerp'ten, dur buradan olmaz. Mesela Paris'ten Navas'ı düzenleyebiliyorsunuz. Tipini, oynayışını, oynanabilen pozisyonlu forvet falan yapabiliyorsunuz. Eğer oyuncuyu oluştur derseniz de buradan oyuncuyu oluştur derseniz de kendi oyuncunuzu oluşturuyorsunuz. Oyuncu adını koyabiliyorsunuz. Şuradan gücünü yükseltebiliyorsunuz oyuncunun. Yetenek. Buradan gücünü yükseltebiliyorsunuz. Eğer ben böyle yapmak istemiyorum mesela bunu oluşturup Galatasaray'a transfer edebilirsiniz ya da buradan çıkıp evet deyip çık. Buradan da çık. Üst menüye dönüyoruz. Buradan efsane olundan yeni diyoruz mesela. Burada euro 7 dakika falan bunları ayarlıyoruz. Kendi isteğinize göre ayarlarsınız. Orijinal oyuncu diyoruz. Avrupa, Türkiye'yi buluyoruz buradan. İstediğiniz ülkeyi yapabilirsiniz. Ben şu an size göstermek amaçlı yapıyorum. Buradan oyuncu adını giriyorsunuz. Görünümünü, hareketini. Mesela hareket dediğim şunlar. Koşuş stili bu. Kol hareketi. Mesela bunu değiştirebiliyorsanız böyle. Mesela tam sevinçte böyle sevincinizi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle. Böyle yaparsanız da eğer mesela bunu oluşturduğunuzda büyük ihtimal böyle tam güçlü olmayan takımlara atıyor. Yeni Malatya Spor, Ankara Gücü gibi takımlara atıyor. Mesela benim şöyle bir oyuncum var. Göstereyim size. Ben onda bayağı bir ilerledim ve bayağı yerden transfer oldum.
Bakın böyle bir şeyim var. Tabii ki bu benim değil. Bu size göstermek amaçlı açtım. Benim bir tane de 92 gücünde var. Bakın beni Yeni Malatya Spor'a attı. Böyle gelişmemi falan görebiliyorum. Mesela buraya basıp gücümü 69, fırsatçı golcü seçtim ben. Yani forvetim. 6 maçta bir gol atmışım. Bakın böyle mesela 20 yaşıma geldiğimde oynayışıma göre yapıyor. Yani ben bu oynayışla 20 yaşıma kadar oynarsam 78 gücünde falan oluyorum. Böyle yani. Bunu ilerlettikçe de milli takıma falan seçilebiliyorsunuz. Buradan kaydede de basabiliyorsunuz. Efsane olun 1'e kaydettim ben bunu önceden. Yani böyle. Bakın burada ligde kaçıncı sırada olduğunu da gösteriyor takımınızın. Benimki sonuncu. Ben bunu çok oynamadım. Dediğim gibi size göstermek amaçlı açtım. Daha bugün açtım. Yani böyle oyuncu oluşturabiliyorsunuz. Böyle anlamadığınız bir şey varsa yani yorumlarda bana sorabilirsiniz. Böyle videolar için abone olun. Bu ikinci videom oldu büyük ihtimalle. Siz abone olun, like atmayı unutmayın. Eğer anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.